Herkese merhaba arkadaşlar, ben Voldemort. Bugün sizlerle birlikte görünmez olacağız. Kovalıyorum. <laughs> Bir tane daha şu an görünmez bir şekilde ilerliyoruz bakın. Arkadaşlar görünmez olup milletin evine gidip onları trolleyeceğiz. Böyle var ya, görünmez olup hiç görünmeyecek var ya, hiç görünmeyeceğiz
Oh my God!
arkadaşlar. Yani bildiğin yok olacağız. Şimdi size nasıl olacağını göstereceğim arkadaşlar ama ondan önce kanalıma abone olup video like attıktan sonra açıklamalar kısmındaki Discord linkine tıklayarak sunucuma gelebilirsiniz arkadaşlar. Sunucumda Roblox yani Brookhaven Premium çekilişi yapacağım arkadaşlar. Sizlere tam tamına 400 Robux Premium çekilişi yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar Discord'da da gelmek için yani VPN indirmeniz lazım. VPN'i indirip öyle Discord sunucuma gelebilirsiniz. Yoksa bildiğiniz üzere yasak için Discord açılmaz arkadaşlar. Evet, şimdi sizlere nasıl olacak onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar buraya giriyorsunuz, tamam mı? Bu karakter düzenleme yerinden buraya giriyorsunuz. Sonra kıyafetler kısmına geliyorsunuz. Kıyafetler kısmına geldikten sonra bu ikincisini seçip bakın bu arama kısmına şöyle Bloxy yazıyorsunuz arkadaşlar. Bloxy yazdıktan sonra arkadaşlar
Sen şimdi neredesin?
bakın bu üçüncüsünü seçiyorsunuz. Bu birincisini ya da ikincisini seçmiyorsunuz. Çünkü eğer birincisini seçerseniz bakın sadece size aksesuar olarak gelir. Ama siz aksesuar olarak yanınıza getirmeyeceksiniz. Siz direkt bu olacaksınız. Bakın direkt gazoz şişesi oluyorsunuz arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki böyle dedim ama görünmez olmadık. Şimdi bakın görünmez olmak için arkadaşlar boyunuzu böyle en küçük seviyeye getiriyorsunuz 0,50'ye ve bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar görünmez olduk. Şu an şu aşağıda gazoz şeyi gözüküyor ama arkadaşlar bakın normal olarak böyle beton geçtiğimizde hani şu kapıdan birisi içeriye girse yani benim burada olduğumu bilemeyeceği yani göremeyeceği için arkadaşlar daha rahat troll yapabiliriz.
Merhabalar.
Şimdi ilk önce trolleyeceğimiz eve gidelim arkadaşlar sizlerle birlikte. İçeri girdim şu an. Oha.
Allah'ım beni kör et, kör! Allah'ım beni kör!
Oğlum burada ne oluyor? Lan oğlum. Arkadaşlar ben bu pisliği temizlemem gerek. Bu sebeple hemen şöyle kapatalım. Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar burada çok kötü şeyler yapıyorlar. Evet, şu an beni banlamaya geliyorlar ama banlayamazlar. Çünkü bakın görünmez oldum. Şöyle şundan da koyayım. Şerefsizler sizi. Ne yapıyorsunuz oğlum siz burada? Ha? Erkek adam yakışır mı lan? Arkadaşlar bunlar helak olacak herhalde.
İdam! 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 İdam!
Namussuzlar. Evet arkadaşlar şimdi bu evin kasasını patlatacağız. Boom. Paraları da çaldık. Oley. Evet, yeni eve geldik arkadaşlar. Bu evin de kapısı açıkmış. Evin sahibinin arabasını kaçıracağım artık.
Çek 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 çek.
Evet, garajı tekrar.
Gel lan buraya, kaçma.
Arabanı kaçırıyor. <laughs> Evet. Şu an arabasını görünmez bir şey sürüyor arkadaşlar. <laughs> Arabasını kaçırıyorum şu an. <laughs> Kovalıyorum. <laughs> Arabası gidiyor. <laughs> Evet, yeni arabasını getirdi.
Bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım kaç kaç.
<laughs> Araba sürmeyi bilmiyor. Valla sen yerine garaja koyacağım, gel. Gel gel bak, araba kendinden hareket ediyor şu an. Bak senin için yaptım bunları, senin için ya. Arabasının olmadığını görünce şaşırdı arkadaşlar. <laughs>
Senin ananı avradını.
Şu an gerçek hayatta alıyor olabilir. Aa, ooo, kendisine yarış arabası çağırdı. Tabii ki ben bunu götüreceğim. <laughs> Araba <laughs> kovalıyor beni. <laughs> Araba kendiliğinden gidiyor. <laughs> Ay, neyse gelsin binsin. Bakalım binebilecek mi? Binemiyor şu an. Evet, şimdi tekrar binmeye çalışsın. Bakın sürebilecek. Evet. <laughs>
Vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım kaç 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 kaç.
Evet. <laughs> Şu an 10 kilo, pardon 1 kilometre hızla gidiyor arkadaşlar. Araba rampayı çıkamıyor maalesef. Bakın yolda kaldık. <laughs> Evet, önüne engeller koyuyorum. Şu an geçebilecek mi diye bakıyorum ama geçiyor. Helal olsun. Hadi helal olsun. Bir tane daha. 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 Oo, mezarlığa girdik arkadaşlar. Beni burada bıraktın şerefsiz. Lan beni al. Lan <laughs> arkadaşlar eve bakın, arabanın üstüne. <laughs> Evi sürüyor. <laughs> Şuna bakın arkadaşlar. <laughs> Bu ne yapmaya çalışıyorlar? Herhalde oyunu yeni öğrenmiş arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Şu an görünmez bir şekilde ilerliyoruz bakın. Dur, ışınlanabiliyor muyuz? Işınlanalım. Evet. Evet arkadaşlar bakın. <laughs> Dur gel, inme inme. Bir tane daha görünmez olmaya çalışan birisi var arkadaşlar burada. Oha oğlum, arabayla ne yapıyor? Bay bay. <laughs> Neyse tamam gel bin. Dur gitme dur. Dur hayır, bekle beni. Beni bekle. Arkadaşlar şu an Bacon hızlandı. Arabayı kaçırıyor. Lan dur götürme. Arabası suya girmiş arkadaşlar. <laughs> Araban geldi, araban geldi. Senin için araba geldi. Ya gel bin gel. Gel bak senin için araba geldi. Ya araba seni takip ediyor. Evet arkadaşlar geliyor şu an. <laughs> Evet. <laughs> Ay, dur arabayı çekeyim şuraya. Gel bin gel. Bak hem araba hem ev. Oğlum reset attı ya. Pardon, bizim Bacon buydu değil mi? Gel gel. Bacon arabayı sürüyoruz gel. Lan dur gitme gel. Evet arkadaşlar Bacon'a yeni araba çektik. Gel gel bak araba seni takip ediyor. Senin için geldim ben. Bak gel bin. Aa bu da sipariş etti. Oğlum ben buna yine ev koyarım. <laughs>
Dadi dadi.
Lan dur, nereye gidiyorsun? Aa, arabaya binmiş. <laughs> Hayır, kendisi mi bilmek istiyor? Tamam gel sür. Gel sür gel. Hadi götür bizi. Lan dur, beni unuttun. Lan hayır. Lan dur, gitme. <laughs> Kaza yaptı arkadaşlar. Bacon beni terk etti arkadaşlar. Ama ben onu terk etmeyeceğim. Evet, motorumuza binelim. Ne yaptınız lan Bacon'a? Evet arkadaşlar, şu an görünmez bir motor ilerliyor. Yani motor kendinden ilerliyor. Bakın üstünde hiç kimse yok. Kendi kendine giden bir motor. Ama bizim Bacon yok. Bacon neredesin? Arkadaşlar şu an arkamıza birisi bindi. Evet, geri indi şu an. Buraya mı girdi, ne yaptı? Burası da özel tesis gibi bir yer arkadaşlar. Bacon'ı bulamadık arkadaşlar ama yapacak bir şey yok. Artık videoyu burada sonlandırıyorum. Gerçekten çok eğlenceli bir videoydu. Milleti var ya acayip trolledik. Özellikle o Bacon arkadaşlar. Yani siz de böyle görünmez olup milleti trolleyebilirsiniz arkadaşlar. Ve sizlere öğrettiğim bu onca şeyden sonra kanalıma abone olup video like atmayı da unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Sen şimdi neredeyim?